Para gelmesi için olumlama teknikleri ve uygulamaları finansal zenginliği ve bolluğu çekmek amacıyla kullanılabilir. İşte bu konuda uygulanabilecek pratik bir teknik. Günün belirli zamanlarına, örneğin sabahları ve veya akşamları kendi kendimize sessiz veya sesli bir şekilde finansal olumlama cümleleri söyleyelim ve bu süre zarfında sadece olumlu düşüncelere odaklanalım. Örneğin, para benim hayatıma kolayca akıyor. Zenginliğe açığım ve onu kabul ediyorum. Her gün daha fazla para kazanıyorum. Zihinsel görselleştirme de yapalım. Olumlamalarımızı söylerken zenginliğimizi ve finansal özgürlüğümüzü hayal edelim. Zihnimizde bu durumu canlandırmak olumlamaların etkisini artırır. Örneğin kendimizi bir teknede ayaklarımızı uzatmış balık tutuyormuşuz gibi düşünelim. Bu teknik zihinsel bir değişim yaratır ve finansal bolluğu çekmeye yardımcı olabilir. Düzenli ve kararlı bir şekilde bu teknikler uygulandığında zamanla olumlu sonuçlar elde edilebilir.